Kıymetli değerli dinleyicilerim, Borsa Finans T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar avax şu anda on beş dolardan işlem görmekte. Bu videoda AVAX'taki tüm detaylara bakacağız. Hedef fiyatlarından bahsedeceğiz. Kısa vadeli, uzun vadeli hedef fiyatları kaçtır? Tüm detayları bu videoda birlikte inceliyor olacağız. Şimdi market tekrardan kırmızıya dönmüş vaziyette arkadaşlar. Genel anlamıyla Bitcoin ve altcoin'ler bir düşüş içerisinde. Bunun temel sebebi Bitcoin tarafında tekrardan e, düşen trendin direnç noktasına güncel bir deneme yapmış olmamız. Şu anda Bitcoin düşen trendini kıramadı. yirmi bin üzerinde dört saatlik bir kapanışın gerçekleşmesi gerektiğini anlatmıştık. Bunu ayrıca Twitter ve Telegram'dan da paylaşmıştık. Anlık bilgilendirmeleri Twitter ve Telegram'dan yapıyoruz. Twitter ve Telegram adreslerimizi takip ederek anlık bilgilendirmelerden de faydalanabilirsiniz. Aşağıda açıklama ve yorum kısmında Twitter ve Telegram adreslerimiz de bulunuyor. Marketin genel anlamıyla tekrardan kırmızıya dönmesinin sebebi yirmi bin doların tekrardan kırılamaması ve e, düşen trendin direnç noktasından, hatta buraya tekrar bir düşen hareket daha çizebiliriz. Şu anda bu noktanın kırılamamış olması marketin tekrardan kırmızıya dönmesinin genel sebebi arkadaşlar. Bunu bahsetmiş olalım ve hemen tekrar avax tarafına dönelim. avax arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, boğa piyasasında yaklaşık yüz elli dolara kadar güzel bir rally yaşamıştı ve biz de AVAX ile alakalı geçmişte çokça sayıda video yayınladık ve çok da güzel paralar kazanmıştık sizlerle beraber. Ama son dönemde AVAX'ta çok fazla F U D var arkadaşlar. Çok fazla olumsuz haber akışı var ve burada da e, yüz elli dolardan tekrardan on beş dolarlara kadar çok ciddi bir değer kaybı yaşamış oldu. Açıkçası diğer altcoin'lerde de yine benzer düşüşler söz konusu. Altcoin'ler burada mesela avax on dolardan çok hızlı bir şekilde yüz elli dolara kadar ulaşabilmişti. Yaklaşık on beş katlık bir getiri sunmuştu. Tabii ki getiri ne kadar fazlaysa risk de o kadar fazla. Riski yüksek varlıklarda on beş kat kazanabiliyorsanız bu coin'in on beş kat düşmesine de katlanmak zorundasınız. Genel anlamıyla riski yüksek varlıklarda bu şekilde fiyat hareketleri gerçekleşebiliyor. Şimdi avax önemli bir destek noktasına ulaşmış vaziyette arkadaşlar. on beş dolar bandı geçmişte de avax asıl rallisini başlatmadan önce bir e, direnç görevi görmüştü. Şurada görmüş olduğunuz gibi on altı Ocak iki bin yirmi bir tarihinde on beş dolardan red yiyerek tekrardan on bir dolara kadar bir değer kaybı yaşamış. Bu seviye alındıktan sonra on beş dolar kırıldıktan sonra da mükemmel bir rally ile AVAX'ın karşılaştığını görebiliyorsunuz. Daha sonrasında arkadaşlar yine bu bölgede iki kez on beş dolar desteği güzel bir şekilde çalışmış. Altında kapanış yapıldıktan ve pullback hareketi gerçekleştikten sonra da on dolara kadar düşmüş ve artık on doları destek haline getirmiş. Yine on beş doların üzerine çıktığında da benzer şekilde ralliler avax tarafında geçmişte yaşanmıştı. Şu anda da arkadaşlar bu önemli bölge olan yani on beş dolar bölgesi avax için hacimli ve önemli bir bölge ve bu noktaya şu anda avax tekrardan ulaşmış vaziyette. Bu destek noktasında arkadaşlar on beş bandında avax tarafında bir alım yapıyor olacağız. Bunu söylemiş olalım. Buradan AVAX'ı on beş dolar bandından e, tekrardan portföyümüze eklemiş olacağız. Çünkü kısa vadeli olarak baktığımızda burada AVAX tarafında e, gerek önemli bir destek noktasına ulaşmasından kaynaklı gerekse de çok ciddi anlamda değer kaybedip ama e, istatistiklerine baktığımızda genel kullanım açısından herhangi bir değer kaybı yaşamamasına, hatta e, Avalanche ağı Network'ün e, şu anda gelişmeye devam ediyor arkadaşlar. AVAX sadece biraz N F T pazarına e, ciddi bir giriş yapamadı. Biliyorsunuz Sol N F T pazarına çok ciddi bir şekilde girmiş oldu ve neredeyse Ethereum'un pazar payının yüzde otuzunu alabildi. Ethereum şu anda pazarın yüzde yetmişine sahip, e, geçmişte yüzde yüzüne sahipti. Ama e, Solana burada yüzde otuzluk payı kapmayı başardı. AVAX bu bağlamda biraz geride kaldığı için tabii ki bu da yine fiyata etki etmiş olabilir. Ama e, şu anda arkadaşlar bu seviyeden, buradaki on beş dolar desteğinden AVAX'ı portföyümüze ekliyoruz ve e, kısa vadeli olarak şöyle baktığımızda yirmi dolarlara kadar burada AVAX tarafında bir tepki yükselişi, tepki yükselişinin gelme ihtimali çok çok yüksek arkadaşlar. Şöyle AVAX'ın, Avalanche ağının e, istatistiklerine baktığımızda günlük işlem sayısının bir sayacı mevcut burada ve bu işlem sayısının sayacına baktığımızda şu anda biliyorsunuz bir ayı piyasasındayız ve ayı piyasasında yatırımcı sayısı az olur ama buna rağmen genel anlamıyla işlem sayıları güzel. Aynı şekilde aylık işlem sayılarına da buradan baktığımızda e, Eylül ayı bir miktar daha olumlu geçmiş ama bu ay henüz bitmediği için zaten düşük görünüyor. Bu ayda yine yükseliş olacaktır illaki buradaki istatistiklerde. E, günlük aktif kullanıcı sayısı özellikle şurada e, Ekim on dörtte çok ciddi anlamda artmış. Burada Bitcoin yirmi bin dolar denemesini yapmıştı ve piyasa tekrardan canlanmıştı. Bu yüzdendir diye düşünüyorum ama günlük aktif kullanıcı sayısı da yine e, güzel görünüyor. Tabii ki boğa piyasasına göre bir miktar düşüş var ama e, genel anlamıyla çok kötü değil arkadaşlar. Genel itibariyle baktığımızda günlük kullanıcı sayısı da e, olumlu görünüyor. Burada da yine blok sayısı vesaire, e, toplam işlem sayısının sayacı vesaire var. Bunlar zaten sürekli yükselmeye devam edecek olan grafikler. Bu grafiklerde düşüş kesinlikle görülemez zaten. Çünkü bu e, blok sayısı blok sayısı sürekli artmaya devam eder. Aynı şekilde e, işlem sayısı sürekli artmaya devam eder. Ama genel anlamıyla aktif kullanıcı sayısı bakımından, aynı şekilde günlük yapılan işlemler bakımından e, AVAX ağı, Avalanche ağı şu anda kullanılmaya devam ediyor. Grafiklerde ne kadar düşüş olsa da e, genel kullanım bakımından çok da e, bir değer kaybı yaşamamış olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Aynı zamanda Coin doksan sekiz tarafından yayınlanmış analizler mevcut. Hemen bunlara da kısaca bakalım. Şu anda arkadaşlar T V L bakımından, yani Total Value Lock dediğimiz kilitlenmiş varlıklar bakımından Ethereum birinci sırada, e, pastadaki en büyük pay Ethereum'a sahip. Daha sonrasında B N B ve Tron ağı geliyor. Burada B N B ve Tron en çok kitlenenler arasında yine. Dördüncü sırada da baktığımızda AVAX ağı bulunuyor. Daha sonrasında Solana, Polygon, Arbitrum ve Optimism bunları takip ediyor arkadaşlar. Ama e, baktığımızda burada e, AVAX ağı, yani Avalanche yine burada kilitli varlıklar bakımından e, markette dördüncü sırada bulunuyor. Bu da tabii ki güzel bir şey. E, kilitli olması e, bir varlığın satışının daha az olabileceğini gösteriyor. Bu şekilde kilitli olması da yine e, Ethereum'da çok ciddi anlamda kilitli zaten. Bu da yine olumlu bir durum arkadaşlar. Şu anda da işlem sayılarını görüyorsunuz. E, toplam işlem sayılarını görüyorsunuz. Buradan AVAX ağına baktığımızda da tabii ki önünde çok fazla rakibi var. Sol e, pazarın çok büyük bir kısmını almış olduğu düşük işlem maliyetleri bakımından. Yine AVAX'ın da işlem maliyetleri düşük. üç yüz yirmi dokuz milyonluk bir toplam işleme sahip arkadaşlar. E, bu da gerçekten e, kötü değil. İlk on içerisinde olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Avalanche ağında bir sıkıntı yokken fiyat olumsuz etkilenebiliyor tabii ki olumsuz haber akışlarıyla birlikte. Ama e, tekrardan boğa piyasasına girdiğimizde piyasanın dinamikleri yerine geldiğinde burada yine AVAX'ta güzel bir getiri sunacaktır. Biz e, bugüne kadar Shiba'dan da trade ederek çok ciddi paralar kazandık. E, bir coin'in meme token olması, shit token olması vesaire bizi ilgilendirmiyor. Trade yaptığımız, e, trade yaptığımız zamanlarda, yani hızlı al sat yaptığımız veya scalp işlem açtığımız zamanlarda işlem açtığımız varlığın ne olduğunun hiçbir önemi yok. Ama uzun vadeli yatırımda çok daha detaylı araştırılmalı. AVAX'ı böyle çok uzun vadeli değil. Burada on beş dolardan yaklaşık yirmi dolara kadar bir tepki bekliyoruz. Ama yirmi dolar direnci kırıldığı anda arkadaşlar şöyle yine yirmi dolardan itibaren yaklaşık yine yüzde yüzlük bir getiri sunabilir bir üst direnç noktası olan, aynı zamanda e, buradaki iki üç impulsif hareketi birleştirdiğimizde oluşan düşen trend çizgisi olan e, kırk dolarlara kadar yine bir yükseliş sergileme ihtimali çok yüksek. Nasıl bu yükselişi sergileyebilir? yirmi dolar üzerinde günlük bir kapanış gerçekleşirse muhtemelen kırk dolarlara kadar e, kısa vadeli bir rally AVAX tarafında görülecektir. Tabii ki önemli olan, en başta önemli olan Bitcoin'in düşen trendten çıkmasıdır. Bitcoin düşen trendten çıkmadan e, altcoin'lerde ne kadar hareketlilik beklesek de boşa olacaktır. Bu yüzden önemli olan Bitcoin'in düşen trendten çıkması, ama Bitcoin düşen trendten çıktığında da altcoin'leri bu kadar düşük seviyelerden yakalayamayız. Geçmişte olduğu gibi mesela on dolardan e, AVAX'ı yakalayan yatırımcı güzel kazanmıştı. Burada da yine AVAX kötü bir düşen trend içerisindeydi. Bir önceki yılın destek noktasına ulaşmış oldu. Güzel bir ikili dip formasyonu sergiledi ve AVAX tarafında kaliteli bir rally başlangıcı yaşandı arkadaşlar. Şu anda da benzer bir durum söz konusu. Ayı piyasasından kaynaklı olarak bir düşen trend mevcut. Düşen trendde on beş dolardan ilk tepki alındı. Kısa vadeli otuz dolara kadar bir rally, tekrardan on beş dolara ulaşmış olduk. Yine bu noktada da bir ikili dip formasyonu geçmişte olduğu gibi bu noktada da bir ikili dip formasyonu mevcut arkadaşlar. Bu ikili dip formasyonunda yine çalışma ihtimali çok yüksek. AVAX'ta on beş dolar altında günlük bir kapanış gerçekleşmediği sürece bu noktadan AVAX alımlarını yapacağız ve ilk etaptaki hedef fiyatımız yirmi dolar olacaktır. yirmi doları kırdığımız takdirde arkadaşlar her şey AVAX için çok çok daha iyi olacak ve artık kırk dolara kadar bu noktada bir rally bekliyor olacağız. Ama yirmi dolar direnci kırılamazsa bu nokta kesinlikle satış yapacağımız seviye olacaktır. Çok daha kısa vadeli grafiklere bakmaya gerek yok. Genel anlamıyla AVAX'taki Görünüm bu şekilde arkadaşlar. İndikatör ve osilatörler tarafında avax şuradan şöyle baktığımızda en son ne zaman girmiş? En son e, tam olarak şu bölgede arkadaşlar yirmi beş doların altına indiğinde beyaz kanalın içerisine girmiş. Beyaz kanalın içerisindeyken bir e, finansal enstrüman beyaz kanalın içerisine girerse düşen trende girer diyoruz. Burada da avax kötü bir düşen trend yaşamış. Beyaz kanalın içerisine girdikten sonra en son e, şurada on dört dolara kadar gerilediğinde, on dört nokta dörde kadar gerilediğinde yeşil bölgeye çok yaklaşmış ama yeşil bölgeye girememiş. Yeşil bölgeye girdiğinde zaten fiyat çok ucuzlamıştır. Artık alınabilir seviyeye geldi deriz. Ee, önemli olan arkadaşlar beyaz kanaldan çıkmasıdır. Beyaz kanal direncini şu anda on sekiz yirmili seviyeleri göstermekte. Yani avax için kısa vadeli bu noktada alım yapacağız ve yaptığımız alımda ilk hedef, ilk etapta takip edeceğimiz hedef fiyat yirmi dolar olacaktır. yirmi dolara geldiğinde eğer bu şekilde bir yükseliş gelirse yirmi doların kırılıp kırılamadığına bakacağız. yirmi dolar direnci kırılabilirse bir sonraki hedef fiyatımız kırk dolar olacaktır ve artık kırk dolar hedefini takip ediyor oluruz. Ama yirmi dolar kırılamazsa da arkadaşlar yirmi dolar bölgesi satış seviyemiz olacaktır. İndikatör ve osilatörlerde de genel anlamıyla durum bu şekilde. Olur da on beş dolar desteği kırılırsa bir alt destek noktamız on dolar arkadaşlar. on beş dolar desteği kırıldığında yaklaşık yüzde yirmilik yüzde otuzluk bir düşüş daha avax tarafında görülebilir. Bu düşüşle kesinlikle başa çıkamayız. Bu gerçekten ciddi bir düşüş olur. Bu yüzden arkadaşlar on beş dolar altında günlük bir kapanış gerçekleşirse stop olacağız ve bir alt destek noktası olan on dolardan alım için bekliyor olacağız arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Burada alım yapıyoruz ama bu alım ömürlük bir alım değil. on beş dolar altında günlük bir kapanış gördüğümüz anda hemen bunu stoplayarak bir alt destek noktası olan on dolardan alım için bekliyor oluruz. Şu anda tek önemli olan Bitcoin'in ufaktan bir kıvılcım vermesi. Ufaktan bir kıvılcım geldiği anda altcoin'lerde yine hareketlilikler başlayacaktır. Tabii ki altcoin'lerin lokomotifi Ethereum. Eğer altcoin yatırımı yapıyorsanız Bitcoin'den ziyade tabii ki Bitcoin takip edilmeli ama altcoin'lerin lokomotifi kesinlikle Ethereum'dur. Bu yüzden Ethereum'u takip etmek daha mantıklı olacaktır. Ethereum'un seyri de altcoin'lerin seyrinde büyük bir öneme sahip. Bitcoin'de düşen trendten çıktığımız anda avax'ta da bu tarz bir hareketliliği bekliyor olacağız. Yine bu noktadan da on beş dolar altında stop olmak koşuluyla alımlarımızı yaptık. Bunu da buradan söylemiş olalım. Bu videoda sizlerle birlikte avax'taki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel avax analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.